Türkiye'de enflasyonun yükselmesi ve fiyatların artması yeni banknot iddialarını canlandırdı. beş yüz T L ve bin T L'lik banknotların çıkış tarihinin belli olduğu dahi öne sürüldü. İşte detaylar. Yüksek enflasyon ve T L'nin döviz kuru karşısında değer kaybı nedeniyle zamlar yağmur gibi yağmaya devam ediyor. Artan hayat pahalılığı ile birlikte yeni banknotlara dair de açıklamalar geliyor. Son olarak ekonomist Şeref Oğuz'un açıklamalarına göre bir T L tutarındaki metal paraların artık basılmayacağı öne sürüldü. İşte tüm detaylar. beş yüz ve bin T L'lik BANKNOTLAR ne zaman çıkacak? Ülkemizde yaşanan enflasyon ile birlikte ekonomist Şeref Oğuz, beş yüz T L'lik ve bin T L'lik banknotların ne zaman çıkacağına dair açıklamalar yaptı. Ekonomim nokta com'dan Şeref Oğuz, Seçim Ekonomisi iki nokta sıfır'ın kodları, başlığı adı altında tek tek açıkladı. beş T L'lik banknot ve sadaka örneği. Açıklamalarında yer alan detaylara göre piyasada bulunan en küçük banknot beş T L olduğunu belirtti. Günümüzün şartlarında beş T L'ye sadece bir adet ekmek alınabilirken Şeref Oğuz'un açıklamalarına göre, beş T L banknot ile sadakanın bile verilemeyeceği vurgulandı. iki yüz T L'nin satın alma gücü azaldı. En yüksek olan iki yüz T L banknotuna dair açıklamalarına ise yükselen enflasyon karşısında satın alma gücünün fazlasıyla azaldığı vurgulandı. A T M'lerin banknotlar ile dolduğunu belirten uzman isim iki yüz T L'nin üstü olan beş yüz T L banknotun çıkarılmasının kaçınılmaz bir hal aldığını ifade etti. Ülkemizde sürekli olarak yükselen enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle A T M'lerde yer alan paraların sıcak sıcak olduğu dikkat çekiyor. Sürekli olarak yeni basılmış iki yüzlükler ve yüzlükler tüketicilerin dikkatini çekerken yeni banknotlar için araştırmalar sürüyor. Seri numaraları üst üste gelen yeni nakitlerin henüz mürekkebi yaşken aslında liranın bir sıfır aldığının göstergesi olarak belirtildi. beş yüz T L ve bin T L'lik BANKNOTLAR iki bin yirmi dört yılında piyasa sürülecek iddiası. Asgari ücret, memur ve emekli maaşlarında paylaşılan etiketler ile fiyatlandırmadaki bozulma Türk lirasına olumsuz etki sağladı. Şeref Oğuz'a göre beş T L ve on T L kağıt paranın değersizleşmesiyle bir T L ve altındaki bozukluklar yerine beş T L'lik ile on T L'lik metal paraya dönüştürülecek. İddiaya göre iki bin yirmi üç yılı içerisinde beş yüz T L'lik banknotlar, iki bin yirmi dört yılı içerisinde de bin T L'lik banknotlar piyasaya sürülecek.